Selamünaleyküm.
Burası Kayseri hemşerim. Öyle armut piş ağzıma düş yok. Çalışacaksın. Yani elma istiyorsan elma sana gelmeyecek. Sen elmaya gideceksin diyorum ve başlıyorum toplamaya.
Elmalar olmuş ya. Olan elmalar pıt diye dökülüyor. Dalından düşüyor, dokunman yetiyor.
Böyle zamanı elmanın şimdi ya.
İnanılmaz ya.
Yahyalı'nın insanları karınca gibi çalışır, arı gibi de bal yapar. Onu söyleyeyim.
Ben işimi ciddiye alırım arkadaş. Yaptığım işe de kendimi veririm hani. Topladığım elmaların çürüklerini sağlamlarından ayırırken de aynen bu yolla ilerliyorum. Ama dur bir dakika ya. Kasaları mı karıştırdım ne?
Murat abi hep kutular buraya atmışsın ya.
Yahyalı yolundayım. Şu meşhur Yahyalı halıları nasıl oluyormuş yakından bakmaya gidiyorum.
İsmini Selçuklu beylerinden olan Yahya Gazi Hazretlerinden alan Yahyalı ilçesindeyiz. Bakalım bu ilçede maceracıyı neler bekliyor. Şu anda Kayseri'nin Yahyalı ilçesindeyim ve muhteşem halılarla dopdolu bir dükkanın içinden sesleniyorum sizlere. Selamünaleyküm Fatih abi.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Şimdi bilgiyi Fatih abiden alacağız çünkü hayatını halıya ve halıcılığa vermiş Allah'ın izniyle. Nedir abi yani bu halılarda ne var ki yani bu kadar çok rağbet görüyor, bu kadar çok insanlar böyle Yahyalı halısı deyince duruyor?
Yahyalı halımızın en büyük özelliği koyunun yününün kırkılmasından halı çıkana kadar kesinlikle makine girmez. Yahyalı halısı diğer yörelerden ayıran özelliği kullanıldıkça parlaması, ipeksi bir görünüm kazanması ve kullandıkça değerini artırması. Çünkü kök boya olduğu için muhteviyatında kök boya sürtünmeyle beraber ipeksi bir görünüm kazanıyor. Şimdi bunlar kazanlarda kaynatılır. Az kaynatırsan açık renk, çok kaynatır. Nasıl cevizle çok oynarsan elin o kadar çok kararır. Her ev bağımsız şekilde dokur. Ve herkesin kendine özgü bir modeli ve kalitesi vardır. Her biri zaten birbirinden farklıdır. Yani hiçbir kadının dokuması bir diğerine benzemez.
Ha bir de bu işin tabii şey var. İki taraflı bakmak lazım halıya. Şimdi benim annelerim ve ablalarım eğer bunu dokuyorsa bunda bir duygu var. Benim annem o gün babayla kavga etti. Eşiyle kavga etti.
Evet.
Bu hemen halıya yansır mı?
Tabii halıya yansır. Halı da şu şekilde yansır. Örneğin o gün kavga etmişlerse kadın kocasına zarar veremeyeceğinden dolayı ancak halıya yansıtır bunu.
<laughs> Halıya zarar verir.
Çünkü ya ip yani
Burada değişik değişik motifler. Mesela bazı motifler çok agresif. Dur bakalım nerede kavga etmiş olabilir eşiyle. Evet abi. Muhtemelen şu civarlarda bir kavga olmuş. Yani benim gördüğüm renkte bir değişiklik olmuş.
renk <laughs> şimdi
Bu abla gayet
cıvıl cıvıl dışa kapanık yani hareketli, temiz kullanmış, iyi dokumuş halıyı, kalitesi iyi,
sosyal ilişkileri gayet güzel olan, hayata bakış açısı mutlu olduğundan dolayı gayet güzel.
sosyal ilişkileri gayet güzel. Evet, gayet güzel, mutlu, evet.
Vay. Bir de ben deneyebilir miyim?
Tabii.
Zormuş. Yani evet <laughs> bunu kabul edin, zormuş.
Her şeyle.
Yani yapacak bir şey yok. İş bilenin kılıç kuşananı. Şimdi ben salonuma, yani sizin adınıza şimdi bir halı bakacağım ve bu halının pazarlığını yapacağım. Abi ben bu halıyı Allah'ın izniyle talibim.
Evet abi.
Sen de vermeye talip misin?
Vermez olur muyuz? Siz gelmişsiniz abi.
Allah razı olsun. Şimdi ne diyorsun abi halıya?
Size 900 lira olur Murat Bey.
Ne diyorsun abi? Uf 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 uf. 900 mü? 650 vereyim.
O kadar fark etmez yani.
Ha?
Pazarlıkta Yahyalı arasında o kadar fark etmez. Bir de buraya gelmişsiniz. Herkese alışkanlık yapar. Şimdi herkes böyle pazarlıklı yapar.
Yok alışkanlık. Al 650. Al.
Ben sizin gül hatırınıza 50'sini almayayım, 850 olur.
İşte 700.
Yani şey değil. O da yok.
700.
Yok.
7. O zaman ne senin dediğin ne benim dediğim.
850'den aşağı almam.
675 abi.
Olur mu? 700'den düşüyorsunuz abi.
Tamam mı? Ha? Ha?
Geri düşüyorsunuz siz abi.
Tamam sen dön abi, biz pazarlığı yapalım.
<laughs> 800 lira aşağı olmaz.
Tamam.
Tamam mı?
Ah!
Peki. Gör ayrımı.
İşte gördüğünüz gibi abiyi kandırıldı.
Tuş ettiniz. <laughs> Kandım.
<laughs> Evet ya. Niye bu halının fiyatından 100 TL bile indiremedim biliyor musunuz? İşin gerçeği. Bu halı tam bir abla tarafından 3 ay boyunca çalışılarak yapılmış. Allah aşkına bir halıya 3 ay verip de yani 900'ü 800'e indirmenin bir mantığı var mı? Halıya bakın, kararı siz verin. Dünyanın ikinci büyük şelalesi Kapuzbaşı Takım Şelaleleri. Yahyalı'ya 75-80 kilometre uzaklıkta bu şelaleler ve kıymetli Bekir abim bana yardımcı olacak, beni oraya götürecek. Bakalım nasıl bir şelaleyle karşılaşacağız.
Sarp kayalıkların çevrelediği derin vadilerden ilerliyoruz. Bakalım bizi nasıl bir güzellik bekliyor.
Bunu itiraf etmek lazım. Gerçekten çok zahmetli bir yolculuk çektik ama yani ben böyle bir güzel yaratılış harikasıyla karşılaşacağımı tahmin etmiyordum. Şu an 5 tane şelale var. Bu görmüş olduğunuz Kapuzbaşı şelalelerinin ilk üçü. Ama şöyle baktığınız zaman sesiyle, yeriyle, bulunduğu mekanla gerçekten tam bir yaratılış harikası. Ama benim asıl merak ettiğim o büyük şelale. Ona doğru hep beraber bir gidelim. Merak ediyorum vallahi ne çıkacak. Kelimelerle ifade edilecek bir manzara değil. Normalde büyük şelale değil, en geniş şelale, en uzun şelale size az önce gösterdiğim şelale, o şelaleden bir tanesi. Ama en büyük, en geniş şelale bu şelale, Elif Şelalesi. O kadar güzel bir ismi var ki. Normalde buraya 5 saatte geliniyormuş, ulaşıyormuş arabalar. Ama şimdi güzel bir yol yapılmış. Normalde Yahyalı'dan 1 saat 15 dakikada ulaşabilme imkanınız var. Neden buralar bakir kalmış? Neden etrafta çok yerleşim yok Diye düşünüyorsanız onun cevabı da normalde bu bölgede etrafta zaten kaleler var. Gördüğünüz gibi gayet sarp. Romalılar burada para basıyorlarmış. Yani bu bölgeyi para basmak için kullanıyorlarmış. Ondan dolayı bu bölge tamamıyla yerleşime kapatılmış. Demek ki Romalılardan gelen bir gelenek ve tabii ki sarp kayalıklardan oluşan bir bölge olduğu için çok fazla bir bölgede yerleşim olmamış. Elif Şelalesi'ne bakarken aklıma Kur'an-ı Kerim'de Bakara Suresinin 74. Ayeti geldi. Paylaşmaya çalışayım sizlerle. Kimi kalpler vardır ki taş gibidir. Kimi taşlar vardır ki Allah korkusuyla düşerler. Kimi taşlar vardır, o taşların içinden ırmaklar akar. İnşallah bu ırmağın geldiği yerde cennet olur. Siz de cennet kokusunu almak üzere Kapuzbaşı Şelalesi'ne gelirsiniz. Yani Kayseri Yahyaların yolunu tutarsınız.
Bu muhteşem güzelliğe bakıp da yaratılanlara ve yaratana bir daha hayran olmamak elde mi? İnsanın tüm düşüncelerinden sıyrıldığı, adeta yenilendiği büyüleyici bir atmosfer var burada. Erciyes Dağı'nın eteklerinde kurulmuş, akıllı ve çalışkan insanların memleketi Kayseri yolculuğum burada bitti. Bitti bitmesine ama tanık olduğum güzellikleri uzun süre unutmayacağım anlaşılan. Mesela büyük usta Mimar Sinan'ın yaşadığı ev. Soğanlı köyünde kendi ellerimle yaptığım ve el emeğinin değerini bir kez daha anladığım soğanlı bebekleri. Yapımı 3-4 ay süren yahyalı halıları. Onları unutmak mümkün mü? Tabii Kayseri deyince damağımın özlemle andığı şeyler de olacak. Şebit yağlamanın o muhteşem tadı. Hepsini nasıl bitirebildiğini bilemediğim cıvıklı. Ve elbette bu geziyi ayaklarımın yerden kesilmesiyle de anacağım. Yamaç paraşütüyle tüm şehri havadan görmek herkese nasip olmaz ne de olsa. Evet, Kayseri gezmekle bitmez. Ama bu topraklarda gezilecek çok yer, tanışacak çok insan, keşfedilecek çok yer var. Bakalım yolum bundan sonra nereye düşecek? Anadolu'nun herhangi bir yerinde yepyeni maceralarla görüşmek üzere. Hadi eyvallah.